Merhaba arkadaşlar. Y K S sıralaması iki bin yirmi üç senesi için nasıl olur? Hangi senelere benzer bir sıralama olur? Bu konu hakkında tartışacağız. Hemen abone olup videoyu da beğenmeyi unutmayınız. Hadi hemen videomuza geçelim. Şimdi ondan önce de şunu söyleyeyim. Sizlerin sınav sonuçlarından önce, sıralamalarından önce Y K S sıralamanızı hesaplamanıza yardımcı oluyoruz. Çok bir yoğunluk var fazlalıkla. O yüzden bu ürünü eğer satın almak isterseniz aşağıda bizler sizlere hemen Gmail yoluyla geri dönüyoruz. O yüzden e, sıralamanızı önceden öğrenmek istiyorsanız bunu almanızı tavsiye ederiz. Gerçeğe en yakın şekilde aktarıyoruz. Şimdi bu sene sıralama nasıl olur? Hangi seneye benzer? Şimdi şunu söyleyelim. iki bin on dokuz senesine benzer bir sene mi? Evet, benzer bir sene. iki bin yirmi bire göre öyle mi? Pek değil. iki bin yirmi bire göre çok benzer bir sene değil. Zorluk açısından bazı derslere benzediğini söyleyebiliriz ama tamamen değil. iki bin yirmi ikiye benzer mi? iki bin yirmi ikiye evet, yakın bir sınav. Ama iki bin yirmi iki bin yirmi bir senelerine bakarsak bunu tam olarak bu sınavla karşılaştırmamalıyız. Ee, iki bin on dokuz senesine bakın, tekrar tekrar söylüyoruz, benzer bir sene. En yakın ama en yakın iki bin on dokuz senesine benzer bir sınav bu. Onu da söyleyeyim. Yani eleyiciliği tam olarak var ama yığılmanın da yine bir tık olabileceğini de düşünüyoruz bu, e, bu sınavda. Çünkü dediğimiz gibi bu süreç içerisinde gerçekten e, sınavın zorluğu da tartışılır bir konu. Gerçekten zor olan dersler vardı ama zor olmayan dersler de vardı. O yüzden net olarak bu iki bin yirmi iki bin yirmi bir değil, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi ikiye az da olsa benzer bir sınav ama daha çok iki bin on dokuz ağırlıklı bir sınav olabileceğini de, yani olduğunu da söyleyebiliriz. Onu da belirteyim. Dediğim gibi Y K S sıralamanızı önceden öğrenmek istiyorsanız gerçeğe en yakın şekilde bu ürünü bizlerden alarak, çünkü çok yoğunluk var, tek tek arkadaşlarımızla ilgilenemiyoruz. Biz de böyle bir yöntem başvurduk. Zaten gayet de uygun bir ücret. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Görüşürüz.